Yıllardan beri YouTube'da içerikler üretiyorum. Zaman zaman bugün ne sökelim videoları geliyor. Bugün enteresan bir cihaz sökeceğiz. Belki de YouTube'da bugüne kadar böyle bir hamur yoğurma makinesini ilk defa biz sökeceğiz. Bunun iç kısmını çok merak ediyorum. Muhtemelen sizler de merak ediyorsunuzdur. Taşınma esnasında maalesef bunun üzerine büyük bir eşya düşmüş. Bu makineyi kırmış. Tamiri mümkün mü? Fazla uğraşmak istemedim. Bu mekanik kısım çok zor. Kırılan parçalar var muhtemelen içerisinde. Bu arada TikTok'tan da aynı anda canlı yayın yapıyoruz. Hem canlı yayın yapıyoruz hem de video çekiyoruz. TikTok'tan gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi öncelikle şu alt kısmını bir açalım. Bakalım böyle bir cihazın içerisinden neler çıkacak hep birlikte göreceğiz. Ganimetler gözükmeye başladı. Şöyle bir elektrik kablosu. İşimize yarar mı? Ferit boncuğu var. Bunu bir yerde kullanabiliriz. Şöyle bir plastik kapak. Bu vantuzları kullanabilir miyiz? Belki bir işe yarayabilir. Böyle bir makinenin iç yapısını en azından görmüş olacağız bu video sayesinde. Switch anahtar var burada. Bu da işimize yarar mı? Bir yerlerde kullanabiliriz. Anahtarın alt kısmına baktığımız zaman burada da birkaç vida var. Bunları da alalım. Bunu da bir projede bir yerde kullanabiliriz. Burada bir entegre var. Güzel kademe anahtarı. Bunu bir yerde kullanabiliriz. Dursun. Burada herhangi bir film yok. Burası bildiğiniz plastik. Bunu bir kenara koyalım. Kırılan yer burası. Şuradan kırıldı. En esrarengiz yeri burası. Taha Türkoğlu, Ata Emre. Hoş geldiniz. Burada da bir switch var. Böyle bir switch anahtar var burada. İşe yarar mı? Belki yarar. Burada güzel bir motor var. Bu kısımda kıyma makinesi falan takılıyor buraya. Değişik aparatlar şuraya takılarak bu kısımdan makinemizi çalıştırabiliyoruz. Güzel bir kasnak. Arasan bulamazsın. Herhangi bir projede kullanabiliriz. Yani bir zımpara makinesi gibi gibi projeler yapılabilir bununla. Burası şanzıman arkadaşlar. Burada bir rulman var. Bizim kıyma makinesini falan çalıştıran dişli burası. O neydi lan? Kaliteli ama bakar mısınız? Bunlar aslında piyasada satılabilir. Şunlara ihtiyacı olan çok kişi vardır. Genelde bozuluyor. Hani derler ya, arasan bulamazsın cinsinden malzemeler arkadaşlar. Şurada bilye yatağı var görüyorsunuz. Rulman yatağı var. Enteresan bir yapısı var. Muhammed, hamur karıştırma makinesi dostum. Böyle bir motor. Kaliteli bir motor. Bu motorla değişik projeler yapılabilir. Değişik değişik projeler yapılabilir. Kaliteliymiş. Mükemmel bir dişli yapısı varmış arkadaşlar. Bu hamur yoğurma tarafı burası. Şurada bir rulman var.
Hamur yoğurma makinesinin iç kısmını merak eden arkadaşlar için bu rehber videosu oldu. Böyle videoları her yerde bulamazsınız arkadaşlar. Alt kısmında enteresan bir yapı var, görüyorsunuz. Bunu görebilmek için bu kadar uğraştım arkadaşlar. Çok kaliteli bir dişli sistemi var burada. Bunu da görmüş olduk arkadaşlar. Telefonum çalıyor. Böyle bir hamur yoğurma makinesinin iç kısmını cidden çok merak ediyordum. Merakımızı gidermiş olduk. Özellikle şu kısmı çok merak ediyordum. Bir araçtaki diferansiyel şanzıman mantığıyla çalışan bir mekanizma burası. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videolar izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.